Üslü sayılar soru çözümü ikinci videomuz. Birinci sorumuza başlayalım arkadaşlar. İşleminin sonucu nedir diyor. Şimdi sıfır nokta sekiz, sekiz bölü on, sekiz bölü on bunun küpü demek. Ayrı ayrı alabilirsiniz arkadaşlar. sekizin küpü bölü onun küpü bölü iki bölü onun beşinci kuvveti olduğu için ikinin beşinci kuvveti onun beşinci kuvveti arkadaşlar. Birincisini olduğu gibi yazıyorum. sekizi bu arada ikinin küpüdür. Onu ikinin kuvveti şeklinde yazarsam iki üzeri üç kere üçten dokuz bölü onun küpü arkadaşlar. Çarpı alttakini de ters çevirip çarpıyorduk. on üzeri beş bölü iki üzeri beş arkadaşlar. Tabanlar eşitse bölmede üsttekinin üstünden alttakinin üstünü çıkarıyoruz. Yani paydanın üstünü çıkarıyoruz. dokuzdan beş çıktı. iki üzeri dört. beşten üç çıktı. onun karesi arkadaşlar. iki üzeri dört on altı. bin altı yüz yapıyor arkadaşlar. Evet, ifadesi basit bir ifade arkadaşlar. İşleminin sonucu nedir diyor. Eksilik olduğu için ben bunu ters çevireceğim. üç üzeri eksilik kaybolacak. Karesi olacak. E, birin karesi yine bir yazmaya gerek yok. Üzeri bir bölü iki. Üstünü üstüne alırken çarpıyorduk arkadaşlar. iki çarpı bir bölü iki. İkiler sadeleşir. Buradan bir, üç üzeri birden üç gelecek. Evet, işleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Arkadaşlar burada önceliğimiz işaretler olacak. Şimdi negatif çift kuvvet olduğu için burası her halükarda artı çıkacak. Çift kuvvet var ama parantezin içinde dışında olmadığı için bu her halükarda negatif. Şurasına baktığım zaman eksi iki a kare ama parantezin üstündeki tek kuvvet olduğu için buranın da işareti eksi çıkacak. Şimdi devam edelim. ikinin parantez karesi olduğu için ikinin de karesidir. Bu ikinin karesi dört çarpı üç kere iki altı, a üzeri altı. İşaretim artıydı. Şimdi artı işaretim bir kere eksi olacak. A'nın altıncı kuvveti. Şuradan ikinin kübü sekiz olacak. İşaretim eksiydi. Eksi sekiz çarpı iki kere üçten altı, a üzeri altı. Şimdi hepsinde a üzeri altılar ortak arkadaşlar. Biz bunlara ne diyelim? Elma diyelim. dört elma. bir elma çıktı. üç elma. üç elma eksi sekiz elma ne yapacak? üç eksi sekizden eksi beş elma. Yani elma dediğimiz a üzeri altı arkadaşlar. Cevap deniz. Evet, ondalıklı ifadeler verilmiş. İşleminin sonucu aşağıdakilerden hangisidir diyor. Toplama çıkarma yapabilmemiz için üslü ifadelerin aynı olması lazım. Şunları düzenleyebiliriz arkadaşlar. Ben burada iki virgül kaydırırsam sıfır virgül sıfır sekizden sekiz olacak. Sayı büyüdüğü için üssü azaltacağız. iki basamak azaltacağız. on üzeri Eksi dört gelecek. Artı aynı şekilde bir, iki virgül atıyorum. iki çarpı on üzeri iki azaltıyorum. Eksi iki, iki azalt. Eksi dört gelecek. Bunu da eksi dört parantezinde on üzeri eksi dört parantezine alabiliyorum. Sildim. sekiz kaldı. sekiz artı iki bölü. Şimdi burada bir virgül kaydırsam on üzeri eksi dört olacak. iki virgül kaydırsam on üzeri eksi beş. Bize on üzeri eksi dört lazım. Ben bunu bu şekilde yazayım. Bir virgül kaydırmış olayım. on üzeri eksi üçtü. Bir azalttım. Eksi dört. Bunlar gitti arkadaşlar. Şimdi sekiz iki daha on bölü alttaki de bir bölü on. Ters çevirip çarparsanız yüz gelecek. yüz de onun karesidir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, ifadesinin eşiti nedir demiş. Olay basit. Üslü ifadelerde toplama çıkarma yapabilmeniz için üslü ifadelerin aynı olması lazım. Şimdi hepsini iki üzeri x parantezine alabiliyorum. Şurayı açarsam iki üzeri x çarpı iki üzeri dört eksi iki üzeri x çarpı ikinin kübü arkadaşlar. Yazamadık. Evet. Bunu iki üzeri x parantezinde yazarsak iki üzeri x çarpı burada ne kalacak? iki üzeri dört on altıdır arkadaşlar. Eksi iki üzeri x'i sildim. iki üzeri üç nedir? sekiz arkadaşlar. Şimdi paydayı aynı şekilde yapacağız. iki üzeri x artı iki, iki üzeri x çarpı iki üzeri iki eksi iki üzeri x çarpı iki üzeri bir arkadaşlar. Bunu da iki üzeri x parantezine alıyorum. Hemen. Burada ne kaldı? iki üzeri ikiden dört eksi burada iki üzeri birden iki kaldı arkadaşlar. iki üzeri x'ler nanay. on altıdan sekiz çıktı. sekiz bölü dört eksi ikiden iki. sekizi de ikiye bölersek dört gelecek arkadaşlar. Altıncı soru arkadaşlar. altı üzeri n eşittir a olduğuna göre iki üzeri n artı bir çarpı üç üzeri n eksi bir işleminin sonucu hangisine eşittir diyor. Şimdi bu ifadesinden türünden olduğu zaman alt tarafta bir şeyler yakalamaya çalışacağız. Bu da açalım şunları. iki üzeri n çarpı iki üzeri bir çarpı üç üzeri n çarpı üç üzeri eksi bir arkadaşlar. Şimdi eğer üsler eşitse tabanlar çarpılır. Bunu biliyoruz. iki kere üç altı üzeri n çarpı iki üç üzeri eksi bir de bir bölü üç şeklinde yazılır arkadaşlar. altı üzeri n a'ydı. iki çarpı a'dan iki a bölü üç gelecek arkadaşlar.
Yedinci sorumuz arkadaşlar. Önce bir işaretleri halledelim. Şurası artı zaten. Burası ne olacak? Parantezin üstünde kuvvet yok. Eksi gelecek. Çarpı çift kuvvet arkadaşlar. Eksi iki çift olduğu için burası bir kere artı gelecek. Eksi üzerinde tek sayı olduğu için arkadaşlar burası da eksi gelecek. Burası artıydı zaten. Çarparsak buradan artı gelecek. Bir kere kesinlikle A değil arkadaşlar. Bir şık elendi. Evet arkadaşlar, işleme gelelim. bir bölü A üzeri eksi dokuz. Ben A'yı ne yapacağım? Takla attırırsam A üzeri dokuz gelecek arkadaşlar. Çarpı A üzeri eksi bir arkadaşlar. Çarpı beş kere iki on. Eksi ile artının çarpımı eksi. A üzeri eksi on arkadaşlar. Eksi iki çarpı eksi birden artı iki gelecek. A üzeri iki. Tabanlar eşitse üstler toplanır. dokuz, iki daha. dokuz, iki daha on bir. on bir eksi on bir sıfır. Yani A üzeri sıfır. O da bir gelecek. Cevap Edirne. sıfır virgül on üç. Tabii üç burada değerli üzeri eksi bir artı iki üzeri eksi bir işleminin sonucu kaçtır? Şunu bir devirden kurtaralım. on üç eksi bir bölü bir tane devreden var dokuz, bir tane devretmeyen var doksan. Virgülden sonrasına bakıyorduk payda için. on üçten bir çıktı on iki. on iki bölü doksan arkadaşlar. altıya bölersek iki, altıya bölersek on beş gelecek. Şimdi bunun üzerinde eksi bir vardı. Yani takla yedirmemiz lazım. on beş bölü iki artı iki üzeri eksi bir, bir bölü iki arkadaşlar. on beş bir daha on altı, on altı bölü ikiden sekiz gelecek, cevap Adana arkadaşlar. Kaç basamaklıdır sorularında birazcık bir şeyler bilmemiz gerekiyor arkadaşlar. on üzeri n şekline çevireceğiz. Bu nedir? iki üzeri n çarpı beş üzeri n. Yani şunları bulup on üzeri n şekline getireceğiz. yüz yirmi sekiz nedir? iki üzeri yedidir arkadaşlar. Çarpı yüz yirmi beş nedir? beş üzeri üç. Eksilikten kurtarmak için paydayı paya alıyoruz. Yani ters çeviriyoruz. beş üzeri üçün karesi olacak. Şimdi beş üzeri üçün karesi, bu da ne yapacak? beş üzeri altı yapacak arkadaşlar. Çarpı iki üzeri yedi. Dokuzuncu soru arkadaşlar, kaç basamaklıdır diyor. Şimdi bunlara ne yapacağız? yüz yirmi sekizi ikinin kuvvetlerine çevireceğiz. iki üzeri yedi gelecek. Çarpı yüz yirmi beş beşin kübüdür arkadaşlar. Eksilikten kurtarmak için paya getiriyorum. Yani ters çeviriyorum. beş üzeri üçün karesi arkadaşlar. Bu da iki üzeri yedi çarpı üç kere ikiden beş üzeri altı gelecek. Şimdi bunlardan üssü ufak olana benzeteceksiniz. Yani beş üzeri altı Çarpı iki üzeri altı. Şimdi yedi altıdan kaç fazla arkadaşlar? Bir fazla. O zaman iki üzeri bir ile çarpıyorum. iki çarpı üstler eşitse tabanlar çarpılır. iki kere beş on, on üzeri altı. Bu ne demek? ikinin yanına altı tane sıfır atın demek. iki bir basamaklı. altı tane sıfır demek. altı basamak topladım. yedi basamak. Evet, bir öncekinden daha basit bir soru. Aynı soru. altmış dört iki üzeri altı yirmi beş, beşin karesi arkadaşlar. Karesinin dördüncü kuvveti dört kere iki sekiz. beş üzeri sekiz. Ne yapacağız? iki üzeri altı çarpı beş üzeri altı. sekizden altı çıkar. beşin karesi. beşin karesi yirmi beş arkadaşlar. Eğer tabanlar pardon üstler eşitse tabanlar farklı ise çarpılıyordu. iki kere beş on, on üzeri altı gelecek. yirmi beşin yanına altı sıfır atın demek. iki basamak buradan gelecek. altı basamak buradan sekiz basamak yapacak. Evet, on birinci soru arkadaşlar. İşleminin sonucu nedir? Sakın ürkmeyin soruyu gördüğünüzde. Basit bir soru arkadaşlar. Tek yapmanız gereken şuradaki üç var, yirmi yedi var. O zaman ben bunu üçe benzeteceğim. üçün küpü demek. Üstün üstünü alırken çarpıyoruz arkadaşlar. üç üzeri üç kere on yedi elli bir yapar. elli bir bölü yüz arkadaşlar. Çarpı dört iki var. O zaman bunu ikiye benzetelim. ikinin karesi iki çarpı kırk altı ne yapacak? iki üzeri doksan iki bölü yüz arkadaşlar. sıfır virgül kırk altı yani yüzde kırk altı olduğu için çarpı üç üzeri sıfır nokta doksan dokuz üç üzeri doksan dokuz bölü yüz çarpı iki üzeri elli sekiz bölü yüz arkadaşlar. Şimdi eksi altı üzeri iki bölü pardon üç bölü iki arkadaşlar. Şimdi ne yapacağız? Burada tabanları eşit olanların üstlerini toplayacağız. elli bir doksan dokuz daha yüz elli. Ne olacak? üç üzeri yüz elli bölü yüz olacak. Çarpı burasını topladığımızda doksan iki, elli sekiz, yüz elli yapacak. iki üzeri yüz elli bölü yüz eksi altı üzeri üç bölü iki. Şimdi arkadaşlar yüz elli ile yüzü sadeleştirirsek, elli ile sadeleştirirsek üçe iki, aynı şekilde üçe iki. Üstler eşit, tabanlar farklı, tabanları çarpın. üç kere iki altı, altı üzeri üç bölü iki geldi burası, ilginç. Diğeri de altı üzeri üç bölü iki. Ne oldu sonuç? sıfır. Evet, on ikinci soru arkadaşlar ise n kaçtır diyor. Bu ifadeyi ne yapacağız? Onun kuvvetleri şeklinde yazacağız. Az önce göstermiştik. Kaç virgül atacağız? bir, iki, üç, kaç tane basamak varsa. Şimdi sıfırlarda n eksi bir basamak. Bir tane de burada artı bir eklerseniz şurası virgülden sonrası n basamak olacak. Şimdi N basamak olduğuna göre yapacağımız olay basit. üç çarpı on üzeri sayı büyüdüğü için ne yapacağız? on üzeri eksi n diyeceğiz. Eşittir. Şimdi on üzeri ikinin iki n'inci kuvveti arkadaşlar. Ne yapacak bu da? on üzeri iki kere ikiden dört n yapacak. Şimdi yukarıda ne var? Yukarıda on üzeri yirmi sekiz, burası da üç çarpı onun karesi arkadaşlar. Şimdi tabanlar eşitse üstler toplanır. Yani üst taraf üç üzeri yirmi sekiz iki daha on üzeri otuz arkadaşlar. Bölü on üzeri dört n arkadaşlar. Yapmamız gereken ifade basit. üçler zaten sadeleşiyor. on üzeri eksi n eşittir otuz eksi dört n. on üzeri otuz eksi dört n. Şimdi tabanlar eşitse üstler de eşit olmak zorunda. O zaman eksi n eşittir otuz eksi dört n arkadaşlar. dört n'i bu tarafa alırsam artı dört n eksi n'den üç n eşittir otuz. Her tarafı üçe böl, n eşittir on arkadaşlar. N'i soruyor. Cevap edelim. En aşağıdaki aralıkların hangisindedir? Önce şuraları bir düzenleyelim. beş üzeri n çarpı beş üzeri eksi birdir burası. Burası da ne yapacak? beş üzeri n bölü beş üzeri n bölü beş yapacak. Üzerinde ne vardı arkadaşlar? bir var. O yüzden ters çevirip çarptığımda beş bölü beş üzeri n gelecek. Eşittir. beş bölü ondur burası. Yani bir bölü iki arkadaşlar. bir bölü bir bölü iki olduğu için ters çevirip çarptığım zaman iki bölü bir üzeri beş. Yani iki üzeri beş bölü bir üzeri beş gene birdir. Şimdi yapmamız gereken olay şu arkadaşlar. beş üzeri n'i bulmak için burada payla paydaya takla attırırsanız beş üzeri n bölü beş. Burada takla attırdığınız için diğer tarafta da attırmanız gerekiyor. bir bölü otuz iki arkadaşlar. beşi içler dışlar çarpma yaparsanız veya beş burada bölme diğer tarafa ne olarak geçecektir? Çarpma olarak geçeceğinden beş üzeri n eşittir beş bölü otuz iki arkadaşlar. Şimdi şıklardan bakalım. N ne olmak zorunda? Burada sıfır virgül bir küsürlü bir şey geliyor arkadaşlar. Kesirli olması için n'in bir kere ne olması lazım arkadaşlar? Negatif olması lazım. Yani sıfırdan küçük olması gerekiyor. Çünkü bir olsa beş gelecek. beş buradan büyük olacak.
N'in hangi aralıklarda olduğunu söylüyor. ikiden büyük olamaz zaten. birden de büyük olamaz dedik. Şimdi sıfırdan büyük olur, sıfır olursa bir oluyor. Bu sayıdan gene büyük oluyor. Yani sıfırdan da küçük olması lazım. Cevap ya Bolu ya Adana arkadaşlar. Baktığım zaman ben n'e eksi bir değerini verirsem bir bölü beş, eksi iki değerini verirsem bir bölü yirmi beş gelecek arkadaşlar. bir bölü yirmi beş, beş bölü otuz ikiden küçük. bir bölü beş de beş bölü otuz ikiden büyük olduğu için n kesinlikle ne olması lazım? Eksi bir ile eksi iki arasında olması gerekiyor arkadaşlar. Cevap Adana. Evet arkadaşlar, işlemini ise diyor bir bölü beş üzeri x kaçtır diyor. Basit bir soru. Sadece yapmam gereken burayı düzenlemek. beş üzeri üç x çarpı beş üzeri ikiden yirmi beş yapacak. Eşittir yirmi beş çarpı hatta bölü altmış dört pardon. yirmi beşe bölersem her tarafı sadeleşir. beş üzeri üç x eşittir. Şimdi altmış dört iki üzeri altıdır arkadaşlar. Paydayı paya aldığınız zaman yapacağınız olay çok basit. Üssün önüne eksi yazmak arkadaşlar. Her iki ifadede ne yapabiliyorduk? Üsler arasında işlem yapabiliyorduk. Yani üssü ben burada üçe böldüysem burada da üçe bölmem gerekiyor. O zaman üçler sadeleşir. beş üzeri x eşittir. altıyı da üçe böldüm. iki gelecek. iki üzeri eksi iki. iki üzeri eksi iki. iki üzeri eksi iki nedir arkadaşlar? bir bölü ikinin karesinden bir bölü dört gelecek arkadaşlar. Şimdi yapmamız gereken tek şey kaldı. Getirip burada yerine yazmak. bir bölü bir bölü dört şeklinde ters çevirip çarparsanız dört bölü birden dört gelecek. Bu tip ifadeler kolay arkadaşlar. Yapmanız gereken tabanları eşit olanların alt alta gelecek şekilde yazılması. Şimdi yüz yirmi beş beşin üçüncü kuvveti x'inci kuvveti olduğu için beş üzeri üç x eşittir üç üzeri bir arkadaşlar. Şimdi yirmi beş beşin karesi, bunu altına gelecek şekilde yazıyorum. Eşittir. üçün kübü olduğu için üç üzeri üç y olacak arkadaşlar. Üsleri çapraz çarpıyoruz. Birbirine eşitliyoruz. üç x ile üç y'yi çarpacağız. üç x çarpı üç y dokuz x y gelecek arkadaşlar. Şimdi diğer tarafları da çarpalım. iki çarpı birden iki gelecek arkadaşlar. Benden x çarpı y'yi istiyor. O zaman her tarafı dokuza bölelim. dokuza bölersek dokuzlar gitti. iki bölü dokuz cevap Denizli. İçin aşağıdaki sıralamalardan hangisi doğrudur diyor. Şimdi üsler eşit değil, tabanlar da eşit değil. O zaman bir şeyler yapmam lazım. Üsleri eşitleyebiliriz. Ya ortak katlarında veya kırk dört çarpı on, otuz üç çarpı on, yirmi iki çarpı ondur arkadaşlar. O zaman ben A'yı iki üzeri dört üzeri on diye yazabilirim arkadaşlar.
Bu da ne yapacaktır? on altı üzeri on altı üzeri on yapacaktır arkadaşlar. Evet, B'yi de aynı şekilde üç üzeri ondan B eşittir arkadaşlar. üç çarpı on olduğu için üç üzeri üçün onuncu kuvvetinden, yani üçün üçüncü kuvveti yirmi yedi üzeri on. Aynı şekilde C'ye bakıyorum. beş üzeri dört pardon iki çarpı on, beşin karesinin onuncu kuvveti yani yirmi beş üzeri on arkadaşlar. Üstler eşitse tabanı büyük olan büyüktür. En büyük B, sonra C, sonra A arkadaşlar. En büyük B, sonra C, sonra A. Cevap bu.